Zulüm bir kişiyi rahatsız etmek, bir kişiden zorlan ve cebren bir şeyler alıp onu mağdur etmek demek. Zulüm bu. Aslında kelime anlamıyla zulüm bir şeyi ait olmadığı yere koymak demek. Bir şeyi ait olmadığı yere koyarsanız bu da zulüm olur. İşte insanların hayat boyunca, insanlık tarihi boyunca kimi zaman birbirlerinin hakkına riayet etmemesi, birbirlerinin haklarını gasp etmesi, ellerinden alması, efendim mallarına el koyması, ırzlarına, namuslarına, vicdanlarına karşı herhangi bir taarruzda ve tecavüzde bulunması, bunların hepsi zulüm olarak algılanmıştır. Zulmü üç şekilde anlamışlar, üç maddede anlamışlar alimlerimiz. Çok da güzel anlamışlar. Bizim de kafamızda güzel bir şekillendirme olarak bu önemli. Birincisi diyor ki zulüm insanla Allah arasında olur. İnsanla Allah arasında olan bir zulümden bahsedilir. Peki burada kimdir zalim? Haşa, Allah zalim olamayacağına göre. Ayet-i kerimede اِنَّ اللّٰهَ لَا يَظْلِمُ مِسْقَالَ zerre. Allah zerre kadar haksızlık etmez, zulmetmez. O zaman zalim kim oluyor burada? İnsan oluyor. İnsanın zulmetmesi, Allah'la insan arasındaki zulüm şirktir, küfürdür denilmiştir. Hemen Lokman suresindeki ayeti kerimeyi okuyalım. Lokman suresi 13. ayet. Estaizu billahi ve iz kâle Lukmanu libnihi ve huve ya'izuhu. Lokman oğluna tavsiyelerde bulunarak şöyle dedi. Tavsiye olarak şöyle dedi. Ya buneyye la tüşrik billah. Evladım, Allah'a sakın şirk koşma. Sakın Allah'a şirk koşma. İnne şirke la zulmun azim. Çünkü şirk çok büyük bir zulümdür. Haksızlıktır. Allah'a karşı yapılan haksızlıktır. Kainatı yoktan var eden Allah, kainatı yoktan var ederken yanında kimse bulunmuyordu. Sonra insanlar çıkıp onun gücüne denk, onun hakimiyetine denk bazı sistemler, bazı insanlar, bazı putlar ortaya koyunca işte bu büyük bir haksızlıktır diyor. Bu birincisi, insanla Allah arasında olan şirk, küfür buna giriyor. İkincisi, zalimle mazlum arasında olan.
Yani bizim işte bu madde, bizim zulüm deyince hemen aklımıza gelen madde. Birisi öbürsüne, işte komşu komşuya, baba evlatların arasında adaleti gözetmeyerek evlatlarına, işçi patronunun verdiği görevi yapmayarak, görevden kaçarak patronuna ve işine veya işte gasıp, zalim dediğimiz devlet adamlarının insanların tabiatı altında, velayeti altında bulunan insanların haklarını elden alarak, gasp ederek, yani dini hak olabilir bu, yaşamsal hak olabilir bu, başka haklar da olabilir. Bunları gasp ederek insanlara zulmetmesi. Bu ikinci maddedeki zulüm işte. Zulüm deyince akla bu geliyor. Birisinin öbürsüne zulmetmesi. Vurur, malını alır, vermez, gasp eder, arabasının efendim vurur, perişan eder, karşı tarafa ödeme yapmaz, gücünü gösterir, kuvvetini gösterir. Veya bugün Suriye'de olduğu gibi, bugün Mısır'da olduğu gibi efendim hakim güç kendi vatandaşlarını öldürür. Kendi vatandaşların sesi çıkmasın diye hapseder, ortadan kaldırır, haklarını elinden alır. İşte bu da zulmün ikinci şeklidir. Üçüncüsü ise zalimin kendi kendine zulmetmesidir. İnsanın kendi kendine zulmetmesidir. Ayet-i kerimede bakın Allah ne buyuruyor? Nahl suresi 33. وَمَا ظَلَمَهُمُ اللّٰهِ. Allah onlara haksızlık etmemiştir, zulmetmemiştir. وَلَاكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Onlar kendi kendilerine zulmettiler. Kimdir bunlar? Kafirlerdir. İman etmeyen insanlar, iman etmeyerek, Allah'ı inkar ederek, Allah'ın dinini inkar ederek kendi kendilerine yazık ettiler. Kendi kendilerini ateşe attılar. Namaz kılmayan bir insan kendi kendine zulmetmiş oluyor. Neden? Namaz kılmamakla birlikte Allah'ın emrine karşı çıkmış oluyor. Sonuçta zararı kendisi göreceği için kendi kendine yazık ediyor. Kendi kendini ateşe atmış oluyorsun. Efendim zekat vermeyen bir insan türlü yollara başvurarak, efendim ben vergimi veriyorum deyip veya başka bir şey yollara başvurarak zekatı vermeyen insan kendi kendine yazık etmiş olur. Niçin? Ahirette onun acısı ondan çıkacak. İşte bu da zulmün üçüncü çeşididir.
Gasp var bir de, gasp. Gasp biz şu anda Türkçe'de de kullanıyoruz. Yani insanın malını elinden zorla almak ya da insanın hakkını zorla almak demek. Buna da gasp deniliyor. Ve kavlillahi Teala, Allahu Azimuşşan'ın şu ayeti kerimesini bu başlığa öncelikle zikrederek başlık olarak getiriyor İmam Buhari. Ayet-i kerime İbrahim suresinden 42 ve 43. ayetler. Estaizu billah. Ve la tahsebennallâhe gâfilen amma ya'meluz zalimun. İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fîhil absâr. Muhti'îne mukni'i ru'ûsihim. Allahu Azimuşşan İbrahim 42 şöyle buyuruyor. Ve la tahsebennallâhe gâfilen amma ya'meluz zalimun. Allah'ın zalimlerin yaptığından habersiz olduğunu sakın zannetme. Zalimler ne yapıyorsa, ne ediyorsa, kimin kanını döküyor, kimin hakkını elinden alıyorsa bunların hepsini Allah biliyor. Hepsini Allah not ettiriyor meleklerine. Sakın, sakın gafil sanma. Öyle ki mazlum elini açıyor, Ya Rabbi diyor. Sesini duyurmaya çalışıyor. Çünkü etrafında kimse ona destek vermiyor. Komşu ülkelerden kimse ona destek vermiyor. Dindaşlardan kimse ona destek vermiyor. Göz göre göre zulüm altında inim inim inleyen insan Ya Rabbi sesimi duy diyor. Sen zannediyor musun ki Allah'ın haberi yok? Haşa. Sakın öyle zannetme. Allah zalimin zulmünden haberi var. Şimdi soru. Peki Allah görüyorsa niye reva mıdır ya bu Müslümanlara? Bu kadar kanı akıyor Müslümanların. Mesela Suriye örneğinden devam edersek 2,5 senedir, 3 senedir orada Müslümanlar birbirlerini kırıyor. Reva mıdır bu? Niçin Allah müdahale etmiyor? Ayetin devamında onun da cevabı var. İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fîhil absar. Allahu Azimuşşan biz onu geciktiriyoruz diyor. Öyle bir güne erteliyor ki Allahu Azimuşşan o günün dehşetinden dolayı gözler yerinden fırlayacak. O kadar dehşetli bir gün. Yani kıyamet günü, yani ahiret o gün dehşetten gözler yerinden fırlayacak gibi olacak. O güne erteliyoruz. Burada zalim zulmünü yapıyor, mazlum da hakları elinden alınıyor. Ama bu zalimin yanına kar kalmayacak. Peki niçin müsaade ediyor? İmtihan gereği. İmtihan böyle, zalim bakalım. Yani gücü eline geçiren insan zalim ve gasıp olacak mı?
Efendim mazlum durumdaki insan da mazlumiyetini Allah'a havale edecek mi? İsyan mı edecek? Bunların hepsi imtihan. Zenginliğe fakirlik imtihan olduğu gibi, efendim sağlamlıkla özürlülük imtihan olduğu gibi bu da imtihanlardan birisi. O günden biraz bahsediyor Allah 43. ayet-i kerimede. Muhti'ine. O gün, o kıyamet gününde muhti'ine mukni'i ru'usihim. Başlarını böyle dikerek çağrıldıkları yere doğru koşacaklar. Bütün insanlar, zalimler de öyle. Kalkacaklar kabirlerden. Bütün insanlar kalktığı gibi o zalimler de kalkacak ve dehşetli bir şekilde haydi hesaba denildiğinde hesabı verecekleri yere doğru koşacaklar. O gün gelecek diyor. Şimdi bir açıklama getirmiş. Rafi'i, yani mukni'inin manası rafi'i demektir. Mukni'i ne demek? Yani kaldıracaklar, kafalarını kaldıracaklar. El mukni' vel mukmih vahidun aynı manaya geliyor. Babu kavlillahi Teala. Allahu Azimuşşan'ın şu sözü yeni bir alt başlık olarak yukarıdaki bölüm başlığıydı. Şimdi yeni bir alt başlık açıyor İmam Buhari. Babu kavlillahi Teala ela la'netullahi alez-zalimin. Ayeti kerime Hud suresi 18. ayetten bilin ki Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir. Öyle olmuştur ve öyle de olacaktır. Allahu Azimuşşan zalimlerin zulmünden habersiz değildir ve onları da cezasız bırakmayacaktır. Bununla alakalı hadisi şeriflere geçmeden önce bu Hud suresindeki 18. ayeti şöyle bir komple ayeti okuyalım. Ne buyuruyordu Allah Celle Celaluhu? وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Allah'a iftira eden kişilerden daha zalim kim vardır? Allah'a iftira eden. Buradaki iftira Allah'a şirk koşan. Melekler Allah'ın kızıdır. Efendim cinler Allah'ın ailesidir diyen Allah'a şirk koşanlar var ya, veya yaptıkları putun Allah'a şirk koşma aracı olarak söyleyenler, evet, onlardan daha zalim kim olabilir? Ulaike yu'radûne alâ rabbihim. İşte bunlar kıyamet günü Allah'ın karşısına çıkartılacaklar.
Ve yekulul eşhad. Şahitler de onların hakkında şöyle şahitlik edecek. Şahitler. Kim olur? Kimdir şahitler? Başka ayet-i kerimelerden öğreniyoruz ki kimi zaman meleklerdir. Melekler işte sağımızda solumuzda kiramen katibin melekleri bizim bütün yaptıklarımıza şahit midir? Şahittir, not alıyor. Bunlar şahitler. Başka yine ayetlerden öğreniyoruz. Her kavmin peygamberi ümmetine şahit olacak. Her kavmin peygamberi ümmetine şahit olacak. Başka, ümmeti Muhammed, son ümmet, bütün ümmetlere şahit olacak. İşte bütün bu şahitler zalimlere şöyle şahitlik edecekler. Zalimler için diyecekler ki haulâillezîne kezebû alâ rabbihim. İşte şunlar var ya, bunlar Allah'a şirk koşmak sebebi suretiyle iftira ettiler diyecekler. Aleyhlerinde şahitlik yapacaklar. Ela, dikkat edin, lanetullahi ale zalimin. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olacaktır. Buradaki zalimlerin kim olduğunu anladık değil mi? Müşrikler. Birinci maddede saydığımız müşrikler.